Merhabalar, iyi borçla servet yaratmak mümkün mü? Dünyaca ünlü ekonomist Robert Kiyosaki herkes biliyordur. 100 milyar doların üzerinde serveti var. Yatırımlarını gayrimenkul, altın, gümüş ve bitcoin alarak yapıyor. Zenginliğin formülü için şunu söyledi. Servet yaratmak için ya bir işletme sahibi olacağız veyahut yatırım yapmamız gerek. Biz ikinci kısımdayız. Yani yatırım yapma tarafında. Para için çalışmaktan ziyade paranın bizim için çalışmasını sağlamalıyız. Neden? Önümüzdeki 5 ila 10 yıl herkes için çok zor geçecek. Yapay zeka ve robot teknolojilerinin gelişmesiyle mesleklerin %50'si yok olacak. Yani 5 sene sonra parasız ve işsiz olabiliriz. O yüzden bugünden önlemini almamız lazım arkadaşlar. Peki ne yapalım? Robert Kiyosaki diyor ki borç almak her zaman kötü değildir ve borcu ikiye ayırıyor. İyi borç ve kötü borç. Bugün size iyi borç alarak nasıl servet yaratırız? 2026 sonunda 12 veya 13 tane gram altına nasıl ulaşırız? Bunlardan bahsedeceğim.